Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Umut arkadaşlar ve opa. Sizler arkadaşlar bugün çok ama çok ama iyi bir videoyla karşıma arkadaşlar. Ne için arkadaşlar? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada Ferit, oğlum bu ne lan? Burada arkadaşlar Ferited var. Sonra arkadaşlar e, Deadpies. Şöyle arkadaşlar ters maske de var. Ters maskeden sonra Bay Doktor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz arkadaşlar burada dört tanemiz var arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunlar arkadaşlar ev yapacak arkadaşlar. Bakalım evin kim daha çok dayanıklı olacak arkadaşlar. Ona bakacağız arkadaşlar. Ne için neyle mi arkadaşlar? Şurada bir roket var arkadaşlar. O roketle bakacağım arkadaşlar. İlk önce sizlere roketi göstereyim arkadaşlar. Şöyle roket şu. Ve bakalım arkadaşlar böyle kimin evi daha çok dayanıklı olacağına bakacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum ben de kimin çok iyi böyle. Ve burada arkadaşlar bir şey daha var arkadaşlar. Burayı da biz yapacağız arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Ona bize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce Bulut da burada arkadaşlar. Ne yapıyorsun Bulut? İyiyim babacığım. Sen ne yapıyorsun? Ben de çok iyiyim oğlum. Şimdi arkadaşlar oğlum bunların dördünden ve biz arkadaşlar bakalım kim kazanacak, söyle bakalım bana. Ya biz kazanacağız ya da bunları dördünden. Sen kimin tanka hangi takım tutuyorsun? Baba ben ters maske tutuyorum. Çünkü onu çok seviyorum. He öyle mi diyorsun? Tamam o zaman gel oğlum. Şimdi arkadaşlar biz yapmayı başlayalım arkadaşlar. Onlar da yapacak birazdan sonra. Gel bakalım oğlum. Arkadaşlar biz şurayı yapacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl blokla, gel şöyle. Bakalım arkadaşlar nasıl blokla biz yaparız şöyle. Evet arkadaşlar ben şöyle, oğlum lan bu ne oğlum, şu tipe bak kardeşim. Şimdi arkadaşlar şöyle koyalım şunu. Şimdi arkadaşlar ben şöyle yapmak istiyorum. Hmm. Obsidianle arkadaşlar şöyle. Ee, cam nasıl alacağım arkadaşlar? Şöyle glass. İçlerini yapmayacağız arkadaşlar. Sadece dışlarını yapacağız. Şöyle bir dayanıklı camlardan istiyorum. Şöyle şunlardan. Evet arkadaşlar şimdi ben başlıyorum eve. Şöyle şuradan koyalım. Ve arkadaşlar sizce kim kazanacak arkadaşlar? Ters maske mi, Bay Doktor mu, Ferited mi ya da Deadpies mi arkadaşlar? Yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi bakalım. Ya da ben de kazanabilirim arkadaşlar. Herkes kazanabilir. Şimdi şöyle koyalım. Hmm, şurasını şöyle kapatalım. Arkadaşlar şimdi şöyle.
Arkadaşlar bu videoları çok uğraşıyorum arkadaşlar. Emeğin karşılığında arkadaşlar bir like'ı çok görmeyin arkadaşlar. Lütfen ama lütfen arkadaşlar bir like'ı çok ama çok ama görmeyin. Çünkü arkadaşlar ben burada uğraşıyorum çok ama siz like atmıyorsunuz arkadaşlar. Ve ben de üzülüyor, üzülüyorum arkadaşlar ve video gelmiyor sonra. Geliyor ama ben üzülmek istemiyorum arkadaşlar. Hani iki yüz, iki yüz abone yapalım arkadaşlar. Çok sevinirim arkadaşlar. iki yüz abone zaten çok az kaldı. Yani birkaç abonemiz kaldı arkadaşlar. yüz aboneye. iki yüz abone olan arkadaşlar belki bir şekil yaparım size. Şimdi arkadaşlar şöyle kapatalım. Aslında çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Belki ben kazanırım. Herkes kazanabilir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle. Yavaş yavaş gündüz yapalım. Evet arkadaşlar, ben evimi yaptım. Şimdi bir kapı koyalım arkadaşlar. Şöyle bir sağlam kapı. Hmm. Şöyle şundan koysak yok olmadı be. Şöyle arkadaşlar demir kapı koyacağım. Hmm. Sonra şalter koyalım. Şöyle.